Herkese selamlar arkadaşlar. Salı günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on ikinci Kalkınma Planı ile ilgili paylaşımları var. Cevdet Yılmaz'ın iki bin yirmi dört bütçesine ilişkin yine paylaşımları ve sunumu var. Bunlara değineceğiz. Tabii hepinizin merak ettiği piyasa gelişmelerini de konuşacağız. Borsayla başlayalım. Sizlerle paylaştığım o önemli seviyelerin altına inmeye başladı. E, sıkıntılı olan şey sekiz bin üzerine bugün de attı ama tutunamıyor. Üzerinde kapanış yapmadığı sürece psikolojik olarak bu trend aşağı devam edebilir ve sizinle konuştuğumuz o kademeli olarak yedi bin altı yüz elli, yedi bin beş yüz, yedi bin dört yüz ve yedi bin yüzlere kadar hareket ilerleyebilir. Bunları dikkatli takip etmek lazım. Zaten burada şunu gözlemliyorum. Hem piyasayı yorumlayanlar hem de yatırımcılar şöyle bir yanılgı içerisinde. Küresel jeopolitik gelişmeler biraz hafife alınıyor. Deniyor ki işte savaştaki İsrail borsası şu seviyede, A B D piyasaları bu seviyede savaşa destek verdiğini söylüyor. Ama bizde ne oluyor? Şimdi fotoğraf yanlış okunursa e, tabii ki böyle çıkarımlar yapılabilir. Bizde ne oluyor? Birincisi faiz artışlarını hala piyasa ve yatırımcılar görmezden geliyorlar. Burada özellikle bu ay yapılacak Merkez Bankası faiz artışından sonra mevduat faizleri biraz daha artmaya devam edecek. Bununla birlikte bu jeopolitik riskler hafife alınıyor ve yabancı yatırımcının fon akışı sağlaması için küreselde işlerin biraz daha durulması gerekiyor. A B D ekonomisiyle alakalı, dünya ekonomisiyle alakalı riskler de devam ediyor. Bunların hepsinin göz ardı edildiğini gözlemliyoruz. Aynı şekilde yabancı yatırımcı iki haftadır hisse senedi tarafında satıcı konumunda. Yani hep diyorduk ki yabancı geliyor, yabancı geliyor. Şimdi satıyorlar. E, bunun da bir anlamı olmalı ve Mehmet Şimşek'in tüm çabalarına rağmen şu an yabancı akışı sağlanamamış durumda. Dolayısıyla dünyada bu gibi gelişmeler varken Türkiye'de de hala bu uygulanan politikalarla alakalı belirsizlikler sürerken K K M gibi bir de sorun varken yabancı yatırımcı gelmekte tedirginlik yaşıyor. En önemli hususlardan biri de güvenin tesis edilememesi. Yani asıl korku şu. Şimdi evet rasyonel adımlar atıyoruz diyorsunuz. Evet, Merkez Bankası olumlu adımlar atıyor. Mehmet Şimşek yatırımcı turları yapıyor. Ama önümüzde seçim var ve seçime giderken tüm bu mali disiplin vurgusundan vazgeçilebilir, faiz artışlarından bir anda tersine dönülebilir. Hatta mevcut kadrolar yerinde kalabilir mi gibi tedirginlikler yabancı yatırımcı da var. Çünkü daha önce bunlar yaşandı. Hani güveni tesis etmek zordur, kaybetmek kolaydır. Kaybolan güveni tekrar tesis etmek daha da zordur. Bunlar önemli parametreler. Yani piyasanın görmediği faktörler var. Aynı zamanda borsa için şunu da söyleyebiliriz. Ekim vadeli kontratının sonuna yaklaşıyoruz. Yeni bilançolar geliyor. Bu bilançolar gelirken birilerine Daha iyi seviyelerden alım fırsatları yaratılacaktır illaki. Hep konuştuğumuz gibi çok hızlı yükselen, hiçbir düzeltme yapmayan bir endeks var. İllaki bir serbest bırakılacak, rahatlayacak. Daha rasyonel bir yapıya burada da dönülmesi gerekiyor. Sürekli faiz, düşük faiz ve yüksek enflasyon vurgusuyla yukarı taşınan bir yapı ne kadar sürdürülebilir veya dışarıdan desteklerle, bunların hepsinin gözetilmesi lazım piyasalar açısından. Dolayısıyla bu süreç, bu trend eğer sekiz binin üzerine atamazsa, ki hani atsa bile, ki bugün attı ama kalamadı, bu satış trendi bir miktar daha devam edebilir. Zaman zaman yalancı yükselişlerle küçük yatırımcı yine yükselişe ikna edilebilir ama sonuç itibariyle aşağı yönlü trend eğer o bahsettiğim seviyenin altında kalmaya devam ederse, ki şu an hakikaten o sizlerle günlerdir paylaştığım seviyeyi kırmış ve onun altında hareket etmeye başlamış durumda. Yani yedi bin dokuz yüzün de altına doğru ilerliyor. Şu an yedi bin dokuz yüz on seviyesindeyiz. Psikolojik olarak yedi bin dokuz yüzün de altına indiğinde iş biraz daha farklılaşabilir kanaatindeyim. Şimdi tabii ki Cevdet Yılmaz da bütçe sunumu yaptı. Burada da dikkat çeken hususlar var. Aslına bakarsanız rakamsal hedeflere girmeyeceğim. Sadece dikkatimi çeken iki tane cümle var. O cümle zaten birçok şeyi bence özetliyor. Cevdet Yılmaz demiş ki büyüme, ihracat ve istihdamdaki rekorlara bakıldığında Türkiye yüzyılına emin adımlarla girdiğimizin ispatıdır. Bir diğer vurgu büyüme vurgusu. iki bin yirmi üçün ilk yarısında yüzde üç nokta dokuz büyüyen Türkiye, O E C D üyesi ülkeler arasında olumlu ayrışarak on iki çeyrektir devam eden büyüme performansını sürdürmüştür. Şimdi sevgili arkadaşlar, Cevdet Yılmaz ve ekibi, Mehmet Şimşek, Gaye Erkan geldiklerinde ne taahhüt edildi? Rasyonel, gerçekçi, şeffaf bir yönetim. Şimdi Cevdet Yılmaz bugüne kadar ülkeyi bu ekonomik sorunların içine sokan bu büyüme odaklı yapıyı övüyor. Bununla birlikte şunu söylüyor, tüm bu göstergeler diyor Türkiye yüzyılına girdiğimizin göstergesidir. Emin adımlarla giriyoruz, ispatıdır diyor. Demek ki hala mevcut, geçmişten gelen bu anlayış devam ediyor. Bir kere Türkiye yüzyılına girerken insanlarımız ev alamıyor, araba alamıyor, kirasını ödeyemiyor. Emekli, asgari ücretli açlık sınırının altında. Beyaz yaka çalışanların dahi bir ev alma, araba alma umudu yok denecek kadar az. Enflasyonun ve adaletsiz vergilerin altında ezilen bir halk var ve biz emin adımlarla Türkiye yüzyılına giriyormuşuz ve bütün bu göstergeler bunun ispatıymış. Geçmiş olsun. Yani gerçeklerden kopuk, sadece söylem düzeyinde halkı bir şeye inandırma amaçlı yapılan açıklamalar rasyonel bir zeminde olunmadığının bana göre göstergesidir. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.